Fenerbahçeli yıldızdan kötü haber. Jesus'tan flaş açıklama. Fenerbahçe'de kalmak için şart koştu. Fenerbahçe'nin Nijeryalı sağ beki Bright Osayi Samuel cezalı duruma düştü. Ankaragücü'ne karşı oynanan maçın uzatma anlarında yaptığı faulün ardından Osayi Samuel, hakem Atilla Karaoğlan'dan sarı kart gördü. Osayi Samuel sarı kart ceza sınırında olduğu için bu gördüğü sarı kartla birlikte cezalı oldu. Nijeryalı futbolcu, Başakşehir maçında forma giyemeyecek. Jesus'tan flaş açıklama. Fenerbahçe'de kalmak için şart koştu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, Ankaragücü maçı sonrası açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe'nin Ankaragücü'nü 2-1 mağlup ettiği karşılaşmanın ardından Jorge Jesus açıklamalarda bulundu. Yeni sözleşme sorusunu cevaplayan Portekizli teknik direktör, kararımı sezon bittiğinde vereceğim. Başkanımız kalırsa senaryo benim için farklı olur. Başkanımız kalmazsa seneye ben de burada olmam, dedi.
Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
Você pode começar falando sobre o jogo.
Sobre?
Você pode começar falando sobre o jogo.
Boa noite a todos. Grande jogo das duas equipas. Ankaragücü, uma boa equipa, uma equipa forte, uma equipa muito competitiva, uma equipa agressiva, mas agressiva no bom sentido do jogo. O jogo que eles fizeram aqui, espero bem que nos outros jogos sejam iguais, porque para ganhar hoje aqui foi preciso uma equipa com muito caráter, com muita alma, com muita qualidade e uma equipa entregue ao seu destino, ao destino dos jogadores, ao destino do seu treinador e ao trabalho durante a semana. E, portanto, parabéns para os jogadores.
İyi akşamlar diliyorum. İki takım adına da iyi bir maç oldu. Ankaragücü iyi bir takım, güçlü bir takım, iyi anlamda agresif bir takım. Bugünkü maçta göstermiş olduğumuz performansı umarım sezonun geri kalan maçlarında da gösteririz. Çünkü takım bugün sahaya bir ruh koydu, kalitesini gösterdi, kendi kaderini belirledi bugünkü takım. Bugün çok zor bir maç oldu ama kazanmasını bildik. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Takvim.com.tr Görkem Agündüz. Öncelikle 3 puan için tebrik ediyorum kendisini. Hoca ilk yarının sonunda hakemin yanına giderek itirazlarda bulundu. Özellikle İsmail'in sarı kartından sonra Fenerbahçe kulübesi de biraz tepki göstermişti. Orada hakeme neler söyledi? Bir de maç sonunda yine oyuncuları orta sahada kenetledi. Burada da neler konuşuldu?
Então ele fez duas perguntas. Primeiramente, parabéns pela vitória. Primeira pergunta, quando a primeira parte acabou, você falou algo com o árbitro, acho que foi por causa do cartão amarelo do Ismael. E o que você falou com o árbitro nesse momento? E no fim do jogo, a equipa falou no meio do campo, vocês falaram. O que vocês falaram no meio do campo depois do jogo?
Bom, ao intervalo, <clears throat> dirigi-me ao árbitro para lhe dizer que estava a haver muito antijogo. Cada lançamento lateral e cada bola do keeper do Ankaragücü, o nosso adversário ganhava tempo sem se jogar, sem equipa, sem haver futebol. Isto são atitudes de penso eu que no futebol moderno já não existe muito, mas não quero destacar na mesma a grande qualidade desta equipa do Ankaragücü. E portanto eu fui dizer ao árbitro exatamente isso. Estava a haver muitos, houve muito tempo morto durante a primeira parte, deu 2 minutos, não foi 2? 2 minutos, tinha que dar na primeira parte 8, 9 minutos, como deu na segunda parte, deu 2 minutos. Foi isso que eu disse ao árbitro. Quanto à conversa que nós tivemos dentro do campo, isso fica, como é óbvio, para mim, para os meus jogadores, eles sabem perfeitamente aquilo que eu disse e o sentimento que temos.
İlk yarı bittiği zaman hakemin yanına gittim ve saha içerisinde çok fazla anti oyun diye adlandırdığım davranışların olduğunu söyledim. Her taç atışında veya Ankaragücü'nün her kale vuruşunda oyun çok fazla duruyordu. Rakip çok fazla vakit geçiriyordu, zaman geçiriyordu. Bu tarz davranışlar bence modern futbolda çok fazla yok ve olmamalı ama tabii ki Ankaragücü'nün iyi bir takım olduğunu ve iyi bir performans gösterdiğini de göz ardı etmiyorum. Sadece hakeme bunu söyledim. Çok fazla vakit geçtiğini söyledim maç içerisindeki ilk yarıya 2 dakika ekledi. Bence ikinci yarıda yaptığı gibi ilk yarıda da yaklaşık bir 8-9 dakika eklemesi gerekiyordu. Hakeme bunu söyledim. Maç sonu konuştuğumuz şey oyuncularla benim aramda. Onlar benim ne dediğimi çok iyi bir şekilde biliyorlar.